Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlattığımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Zili de aktif hale getirirseniz attığım videolardan da haberdar olursunuz. Bugün yine sizlere çok güzel bir model hazırladım. Hem kolay hem çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ve üç renk kullandım. Çimenli yeşil yaptım. Ve motiflerine de turuncu ile krem rengini seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimini yapacaksınız. Ve düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ben çimenli yeşil yaptım. Siz çimenli yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanız desenliyse desenden veya zeminden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım yirmi bir numara. Siz yirmi veya yirmi iki numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eliniz hangi numaraya yatkınsa sonuç aynı olacaktır. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum ve tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu arada telefonum yine odaklanmadı. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, giriş yaptım. Tığlamaya ve ipimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekerek sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Ben iki motifin arasına herhangi bir şey yerleştirmedim. Sadece üç tane zincir çekerek on dört kez ilerledim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız arkadaşlar ve bununla beraber on dört oldu. Bir tane zincir çektikten sonra hemen ters çevirdim ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve yeniden üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Yeniden üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. üç tane kutucuğum oluştu. bir, iki ve üç oldu. Şimdi tekrardan bir zincir çektikten sonra modeli ön yüze çevirdim ve sıradakine giriş yapıyorum yeniden. Sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra yine üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi iki tane kutucuğumuz kaldı arkadaşlar. Ve bir tane zincir çektikten sonra yeniden sıradaki ters çevirdikten sonra sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle Sık iğne işlemiyle giriş yaptıktan sonra şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir ve ikinciye giriş yapıyorum arkadaşlar sık iğne ile. sekiz tane zincir bu arada yuvayı oluşturdu arkadaşlar ve modeli tekrardan ön yüze çeviriyorum. Bir tane zincir çektikten sonra bir kez doladım ve giriş yaptım. iki ve iki çektim. Modelimizde bir tane yaprak var. Şimdi yaprağını yapıyorum arkadaşlar. Yeniden bir kez doladım ve giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çektim. İki kez doladım, giriş yaptım. iki, iki ve iki çektim. İki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve tekrar iki, iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım ve giriş yaptım. Yeniden önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane zincir yeniden yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yaprağını yapmış oldum arkadaşlar. Ve şimdi on üç tane zincir çekiyorum. on üç tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. üç tane yapacağım on üç tane zincirden oluşan bölüm arkadaşlar. Ve bu on üç oldu. Yuvaya giriş yaptım. İlkini yapmış oldum. Tekrardan on üç tane zincir, dört, altı, sekiz, on, on iki ve on üç. Yuvaya giriş yaptım ve ikincisini de yapmış oldum. Tekrardan on üç tane zincir, dört, altı, sekiz, on, on iki ve on üç. Yuvaya giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. üç taneye yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi şöyle tığlamadan yukarıya doğru saydığımızda bir, iki ve üç tane kutucuğumuz var arkadaşlar. Hemen iki tane zincir çektikten sonra sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle bağladım ve iki zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. iki zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Tığlamaya inmiş oldum. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Şimdi tığlamada ilerleyeceğim ve sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Çimeni böyle devam ediyor. Yine on dört kez ilerledikten sonra şöyle bir tane zincir çektikten sonra bu bölümü yapıp devam ediyoruz. Çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar. Çimeni bu kadar. Şimdi motifini anlatacağım arkadaşlar. Motif de iki aşamadan oluşuyor. Öncelikle ilk aşamasını anlatacağım sizlere.
Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra şimdi modeli aldım ve üç tane on üç zincirden oluşan bölüm yapmıştım arkadaşlar. Hemen sıradakine giriş yapıyorum ve ipimi öncelikle sık iğne işlemiyle buraya bağladım. Sık iğne ile bağladıktan sonra beş tane zincir çekiyorum ve sık iğneye giriş yapıyorum arkadaşlar. beş tane zinciri sık iğne ile bağladım. Yine aynı bölüme giriş yapıp sık iğne işlemiyle ara geçişte dört tane zincir çekiyorum ve ikinciye giriş yaptım sık iğne ile. Yine buraya da aynı işlemi yapacağım. beş tane zincir çekiyorum öncelikle ve sık iğneye giriş yapıp beş tane zinciri sık iğne ile bağladıktan sonra yeniden yuvaya giriş yaptım sık iğne ile. Ara geçişte dört tane zincir ve üçüncüye giriş yaptım. Üçüne de aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar ve şimdi beş tane zincir. Yine sık iğneye giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra tekrardan aynı bölüme giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle ve bir zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, ilk aşaması bu kadardı motifin. Şimdi son aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, son aşaması için ipimi öncelikle ilmek, bir ilmekle bağladım ve modeli ters çeviriyorum. Önce şu fazla ipi yakacağım. Ve hemen yine on üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. İpimi öncelikle sık iğne ile bağladım. Ve şimdi on bir tane zincir çekiyorum. dört, altı, sekiz, on ve on bir. Ve hemen ara geçişte dört tane zincir çekip devam etmiştim arkadaşlar. dört tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve on bir tane zinciri sık iğne ile bağladım. Tekrardan on bir tane zincir, altı, sekiz, on ve on bir. Yine ara geçişte dört tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Yine sık iğne ile bağladım on bir tane zinciri. Ve son on bir tane zincirden oluşan bölüm için zinciri oluşturuyorum. Ve bu on bir oldu. Ve yine on üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve on bir tane zinciri sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi bir tane zincir çektikten sonra modeli ön yüze çevirdim. Ve şimdi üç tane on bir zincirden oluşan yuva oluşturdum arkadaşlar. Hemen sıradakine giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Ardından bir iki zincir giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. iki zincir giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. sekiz tane iki zincirden oluşan pırpır yapacağım arkadaşlar. Her birine iki zincir çekip yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum. Ve bu altı oldu.
yedi ve bu sekiz oldu. sekiz tane pırpır yaptıktan sonra ikincisine giriş yapıyorum. Sık iğne ile ve buraya da aynı işlemi uygulayacağım. İki zincir çekip sık iğne işlemiyle yuvaya bağlıyorum. Yine güzel bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ve kolay, gerçekten çok kolay ilerleyen bir model. Ve buraya da sekiz tane yaptıktan sonra sıradakine yine sık iğne işlemiyle giriş yapıyorum. Burada da aynı işlemle devam ediyorum. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Yine sekiz tane iki zincirden oluşan pırpırı yaptıktan sonra tekrardan on üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Son olarak sık iğne ile giriş yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Motif aşaması da bu kadar bugünkü modelimizin. Ve modeli ters çevirdim. Fazla ipi tersten yaktım arkadaşlar. Tüm modellerde olduğu gibi tersten yakıyoruz ve tersten nemli bir bezle ütülüyoruz. Bugünkü modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok hoş duran bir model. Ve ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim. Her zaman belirttiğim gibi benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla da bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Ve siz yapmak isterseniz yine belirteceğim. Yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerinden renk seçimi yapacaksınız. Ve düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine aynı şekilde sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel ve hoş bir model. Hem çıtı pıtı hem de çok şık duran bir model oldu yine arkadaşlar. Ve yine iğneden tığa çevirdiğim bir modeldi bu. Küçük bir değişiklik yaparak gördüğünüz gibi gayet de güzel durdu. Şöyle de çevir, çevirip göstermek istiyorum arkadaşlar. Bugünkü modelimiz bu kadar. Ve kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.